Kıymetli dostlar, hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Ben Muhammed Can Aydemir, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz bildirim tuşlarını açarak bol bol yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İzlenmelerimiz güzel. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Lakin birazcık şeyimiz düşük. Abone sayımız düşük. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. 4000 kişilik kocaman bir aileye sadece 30 kişilik bir eksiğimiz kaldı. Gitgide her gün büyüyoruz. Büyümeye de devam ediyoruz kıymetli dostlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Videomuzun konusu çiftlik işlerimiz ve iki tane danamızı satışa çıkardıydık. Bugün müşteri geldi. Onları anlatacağım. Bir de köpeğimizin ayağı eğrilmiş. Onu sardık. Başlıyoruz. Beğenip paylaşmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kıymetli dostlar, Narin kızımız ayağı raşitizm olmuş. Yani şuradaki kemik dışarı doğru çıkıyordu. Biz de ne yaptık kıymetli dostlar? Sardık gördüğünüz gibi. Bir hafta 10 gün bandında böyle kalacak. Ayın 20'sine kadar. Sıkı yapmadık arkadaşlar. Sadece şey yaptık. Hani ayağının eğrilmesini önleyecek derecede ileride herhangi bir sıkıntı yaşamasın sürü güderken diye bu şekilde bir sargı yaptık. Sargıyı yaptık dostlar. Bir hafta 10 güne falan etkisini alacağız. Diğer köpeklerimizin de kardeşlerinde durumu iyi. Şu an 69 günlükleri, yani 70. güne gidiyorlar. Gördüğünüz gibi kemikli, ayaklı, boylu, poslu, sallı köpekler. Boykayı görüyorsunuz. Karabaşı görüyorsunuz. Karabay en küçükleriydi Karabaş arkadaşlar. Büyüdü. Zerrin kızımıza bakın arkadaşlar. Tam lider ruhlu bir köpek. Yıldız kızımız daha, Yıldız'la Karabaş arkadaşlar. Karabaş ve Yıldız çok daha sürücü. Yani sürü seven bir ırk. Burada kaldıkları süre boyunca gece, özellikle gündüz içinden çıkmıyorlar da gece de arkadaşlar kapının önünde ve içeride yatıyorlar. Koyunları koruma içgüdüsüyle. Koyunlara yonca bastım arkadaşlar. Akşam yemini verdim. Şimdi işe gideceğim. Gördüğünüz gibi katır kutur yiyorlar. Mis gibi. Her şey güzel. Besi kuzularımızın da durumları bu şekilde koyunlarımızın. Şimdi besi kuzularımızı göstereceğim sizlere. Boyka ve Memati arkadaşlar, Polat ve Memati 6. aylarına doğru gidiyorlar. Şöyle göstereyim besi kuzularımız arkadaşlar. Satılacak kaç tane kuzu var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 15 tane falan satılacak kuzumuz olmuş arkadaşlar. Baskül vereceğiz. Kaç para tutar? Nasip Allah'ın. Nasip kaç paraysa o kadar vereceğiz. Sadece şu kuzuyla, şu görmüş olduğunuz boynuzluyla arkadaşlar, hangisini koç koyacaktım? Kara nerede kara? Heh, şu karayı koç bırakacağım arkadaşlar. İki tane koyun kuzumuzu koç bırakacağım. Geri kalanını satacağım. Şunu da koç bırakacaktım arkadaşlar da şu arkadaki daha iyi, daha ayaklı, daha sallı. Kabak fındık boynuz deriz biz. Her bölgede adlar, isimleri değişebilir.
Şunu da koç koyacaktım. Bunu arkadaşlar vazgeçtim çünkü iki tane kabak fazla gelir. Anadolu merinosu. Şu öndeki, yani hemen yanındaki bulunan daha güzel, daha hoş bir hayvan. Yemleri, suları önünde. Arpayla yonca var önlerinde. Bitirmediği için bugün dökmedim. Böyle gördüğünüz gibi kıymetli dostlar. Adak kurban işimiz de devam ediyor. İsteyen herkesi bekleriz. Tüm müşterilerimizi, eşimizi, dostumuzu, adak kurban ihtiyacı olan herkesi bekleriz. Bu da tam koç olacağım diye bağırıyor arkadaşlar. Çok azgın, ateşli bir erkek. Ama kıymetli dostlar, öndeki daha bir merinos yapılı. Daha bir kaliteli duruyor. Galaklı deriz biz, galaklı. Bir de ben cinsi. Şunu da mesela arkadaşlar koyacaktım ama bunun boynuz yapısı, bir de gelişim yapısı hoşuma gidiyor. Bir de beni en çok korkutan bundan ziyade küçükken ishal olmuştu arkadaşlar. İğneyle tedavi etmiştik. İshal genetik bir hastalık biliyorsunuz. Ben de bunun için koymak istemiyorum. Neden öndekini koyacaksın diye sorduğunuzda bakın arkadaki ile arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Gerek yapağı farkı, gerekse kalite farkı. Öndeki daha kaliteli bir hayvan. Ben de isterdim arkadaşlar. Bunu da neden koyuyorum kıymetli dostlar? Koçluğa. Doğruyu söylemem gerekirse arkadaşlar, siyah koçluk seviyorum. Siyah koçluk daha çok hoşuma gidiyor. Boynuz yapısı da güzel. İçten böyle şöyle içten gelip dışa doğru dönüyor. Yavaş yavaş. Bir yaşına kadar aşım yaptırmayacağız zaten. Burada da durumlar bu şekilde. İnek ahırımızı da yemledik. İneklerimizi de yemledik. Şimdi bu videoda arkadaşlar bir de şey anlatacağım. Hayvancılık yapılır mı? Kıymetli dostlar, her şeyi en şeffaf şekilde biliyorsunuz sizlere aktarmaya çalışıyorum. Arpa ezmesi falan döktüm, yiyorlar. Altlarını çekmedim bugün. Gübreler az diye. Şu iki danamız arkadaşlar şey geldi. Müşteri geldi de şu an karanlıktan pek gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar hayvancılık biz de yapabilir miyiz? Bizden hayvancı olur mu? Ben işte devlet memuruyum, uzman çavuşum, ne bileyim hemşireyim, hakimim, savcıyım vesaire vesaire. Arkadaşlar hayvancılık türünde sorular çok geliyor. Kıymetli dostlar, kesinlikle hayvancılık yapabilirsiniz. Yapamazsınız demiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şurada 15 tane hayvan var. Hayvancılığı herkes yapar. Hayvancılığı ben de yaparım, Ahmet de yapar, Mehmet de yapar, köylü Hatice de yapar, şehirli Ömer de yapar. Herkes yapar hayvancılığı. Lakin hayvancılığı arkadaşlar yapmak istiyorsanız şöyle bir riski göze alacaksınız kıymetli dostlar. Hayvancılığı yapacaksanız şöyle bir riski göze almalısınız kıymetli dostlar. Şu. Ayağınız bu boka basacak. Bu bir. İkincisi geceniz gündüzünüz olmayacak. Üçüncüsü ölülüyü diriyi bildirmez. Ölün olur ağlatmaz, dirin olur oynatmaz. Düğünün olur oynatmaz deriz biz kıymetli dostlar. Daha sonra işte ben hastayım, bugün hayvana bakmayayım veya bir adam tutarım hayvanın başına koyarım derseniz de hiç bulaşmayın kıymetli dostlar. Neden? Çünkü El elin malını, el elin eşeğini gül oynaya ararmış diye bir atasözü, bir tabir, bir söyleşi var kıymetli dostlar. Ondan ziyade kıymetli dostlar, şöyle bir daha eksi durum var. Hayvanı mantıklı üreteceksin arkadaşlar. Neye çalışacağını bileceksin. Büyük baş mı küçük baş mı yapacağını bileceksin veya ikisini aynı anda yapacaksın ama ne üzerine yapacaksın? Bunları bileceksin. Bunları bilirsen ve gerçekten kaliteli tohum, kaliteli bir şey kullanırsan, üretimini bir raya oturtturursan yaparsın. Önemli olan burada üretimini, doğumunu falanını filanını bir raya üstüne oturtmak kıymetli dostlar. Mesela annesini biliyorsunuz. Öyle anneden şöyle kaliteli yavru alarak, kaliteli tohum kullanarak üretiminizi yaparsanız daha karlı bir işletme olursunuz. Ben neden üretimi seçtim arkadaşlar? Ben önceden de alsat yapıyorduk. Hala da yapıyoruz. Bundan sıkıntı yok ama neden üretimi seçtim? Çünkü üretim olmadan ben danayı nereden bulacağım? Büyük sanayiciler danayı nereden bulacak? Üretim olmadan eti nereden bulacaksın? Yani tamam, besi de şart. Herkes besi yapmak zorunda değil ama üretim yapmak zorundasınız arkadaşlar. Üretim yapmak zorundayız. Hayvancılık yapmak için de işte bunları göze almak lazım. Neden? Çünkü kıymetli dostlar, hayvancılık öyle şakaya alınabilecek bir meslek grubu değil. En son riske atılacak, risk alınacak meslek grubu. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Çünkü arkadaşlar canlıyla uğraşıyorsun. Araba değil, alıp galeriye kapatayım, değer kazanınca satarım diyemezsin. Bir yem değil, saman değil, alayım depoya kapatayım da işte zamlanınca satayım diyemezsin. Bir herhangi bir şey değil, hani ne derler ona? Canlı bir şey arkadaşlar yani. Anlatabiliyor muyum? Gidin birinin yanında çobanlık yapın. Birinin yanında öğrenin. Birinin yanında kendinizi geliştirin. Birinin yanında arkadaşlar 3 ay, 5 ay, 1 sene yapın. 3 ay, 5 ay, 1 yıl yapın ki arkadaşlar bir şeyler öğrenin, bir şeyler yapın, bir şey kendinizi geliştirin. Öyle ben işte alayım hayvan abi, Afgan çoban tutayım, Suriyeli tutayım, başında durmasam da olur, yemini samanını versin yeter derseniz yapamazsınız. Hayvancılığın en zor yanlarından biri de arkadaşlar, bakın şu çizmeyi giyeceksin, ayağın boka batacak. <coughs> Elhamdülillah, şükür ya Rabbi. Bu küreği eline alıp boku bu arabaya doldurup atmalısın. Hasta da olsan, grip de olsan, işte ne olursan ol kıymetli dostlar. Hayvancılık yapılır ama gecesi gündüzü olmayan bir meslektir.
Allah Allah, elhamdülillah. Şimdi arkadaşlar, memur olup da hayvancılık yapanı da gördüm. Memurluğu bırakıp hayvancılık da yapanı da gördüm. Birisi de benim. Memurluğu bıraktım, hayvancılık yapıyorum. Önemli olan severek yapmak. Ben bunları aldığımda biliyorsunuz bu kadarlardı. Ama ne yaptım? Sebat ettim. Ne yaptım? Sabrettim. Ne yaptım? Dedim ki Allah'ım önce sana sonra kendime güveniyorum dedim. Bir çıktım yola. Ha, çok ahım şahım kaliteli bir hayvan mı? Benim hayvanlarım değil. Değil ama arkadaşlar yokluğundan iyidir. Yokluğu kötüdür yani. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Memurluk mu hayvancılık mı diye sorarsanız arkadaşlar 15-20 tane küçük büyük başla yani minimum 10 tane, maksimum da 15-20 tane ile bana sorarsanız 10 taneden aşağı olmaz ama 15-20 tane olsa daha iyi olur. Büyük başta başlarsanız kıymetli dostlar gelecekte gerçekten mükemmel derecede kazançlar elde edebilirsiniz. Elinize değneği alırsanız, hele ki meranız varsa, yaylaya çıkıyorsanız yemede yanında yat kıymetli dostlar. Yemede yanında yat. Küçük başla başlayacaksanız da minimum 100 taneyle başlamalısınız ama hiçbir tecrübeniz yoksa da kesinlikle kıymetli dostlar. Bu boğaya mı geldi oğlum küçücük dana lan? Haşıp duruyorlar sana. Küçük başta da başlayacaksanız arkadaşlar hiçbir tecrübeniz yoksa kesinlikle ama kesinlikle başlamadan önce muhakkak birinin yanına gidip, mesela benim gibi birinin yanına gelip kesinlikle bir yıl falan bir üretim yapmalısınız. Çobanlık yapmalısınız. Adam ne yapıyor, gece ne yapıyor, gündüz ne yapıyor, doğduğunda ne yapıyor, hastalandığında hangi iğneyi vuruyor, hangi hastalığa hangi iğne, işte A'dan Z'ye bilgi alışverişinde bulunmalısınız. Bilgi edinmelisiniz ki ileride zarar etmeyin. 100 tane bir küçük baş, 10 tane bir büyük baş ile başladığınızda rahatlıkla bir evi geçindirir, kendine de bakar. En azından sütünü satarsınız. Meranız varsa zaten mera bedava, ot bedava, 6 ay 7 ay merada kaldığınızda mesela bizim bu sene sıkıntı olmasaydı iyi ki de çıkartmamışım. Şap sıkıntısı başladı. Meraya çıkacaktım. Meraya çıkıp ne yapacaktım kıymetli dostlar? Meraya çıkıp hayvanlarımın yemini ucuza getirecektim. 6 ay 7 ay bir üretim modeli. 6 ay 7 ay arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle şey yapacaktım. Maliyeti düşürecektim. Ama tabii ki de olmadı. Çıkmadıydım. İyi ki de çıkmamışım. Şap vurdu arkadaşlar. Allah'ıma hamdolsun. Rabbime hamdü senalar olsun. Şey yapmadım kıymetli dostlar.
Adını sen getir. Şapa yakalatmadım. Türkiye'nin çoğu vilayetini vurdu. Hamdolsun Rabbime. Aldığım tedbirler gerek kireçleme, gerek dezenfektan, gerek kapı ağızlarına atılan kireç, çamaşır suyuyla yıkama gibi uygulamalardan da çiftliğimi korudum. İşte bunu demek istiyorum kıymetli dostlar. Hayvancılığın riskli yanları var. Hastalık işte yapar mısın? Yaparsın. Yapamazsın demiyorum. Ama kıymetli dostlar, şapı, vebası, mavi dili, brusellası, Allah göstermesin şapla brusella bir çiftliğin baş düşmanı kıymetli dostlar. Kesinlikle ama kesinlikle gerçekten korkulacak iki hastalık şapla veba, bir de brusella. Çiçekçi falan filan ama şapla bruselladan çok korkuyorum. Şap ağızla, yüzde, memede vesaire de yara çıkartıyor. Brusella ise kıymetli dostlar ne yapıyor? Hayvanı mesela doğumuna var bir ay, 1,5 ay. Allah düşmanımın kapısına vermesin. Ne yapıyor? Çat hemen yavruyu atıyor. Siz diyorsunuz Allah Allah bir oluyor ama işte bunda oluyor, bunda oluyor, bunda oluyor, bunda oluyor. Tüm çiftliğinizdeki hayvanlara bulaşıyor. Şap öyle bir şey ki brusellayla atıyor yani, diğer hayvanlara atıyor. Hiç kurtuluş şansınız dahi yok. Hayvancılığa başlarken muhakkak bunları göze alın. Ben bu videom kısa olsun istiyorum. Neden? Fazla sıkmak istemiyorum sizleri. Elimden gelince bilgilendirmek de istiyorum. Gerek küçükbaş gerek büyükbaş hakkında bilgiler veriyorum sizlere. Mesela arkadaşlar borcunuz mu var? Çeyrek altın küçükbaş çeyrek altın gibidir. Hemen ne yaparsınız? Şuradan satarsınız bir kuzu, götürürsünüz de 10 bine, 9 bine, 10 bine, 15 bine artık neyse kaça satarsanız şey yaparsınız. Kuzularda arpaya geçtik arkadaşlar. Artık kuzu biraz etlensin dedik. Arpaya geçtik. Fabrikaya mı veriyordum? Bundan sonra vermeyeceğim. Neden? Çünkü kıymetli dostlar birkaç şeyini beğenmedim kuzularda. Kapıları gece açık kalıyor arkadaşlar sabaha kadar. Neden? Çünkü içeride as biriksin istemiyorum. Köpeklerimiz zaten avluda. Burada gördüğünüz gibi <laughs> kendi ürettiğimiz şeyimiz de var. Bu Memati arkadaşlar. Bilenler biliyor. Tam arkadaşlar bir karıştan hafif büyük. Bakın bir dur kız dur lan. Bir karıştan hafif büyük kıymetli dostlar. Memati Polatsa tam bir karış kıymetli dostlar. Gel. Gel. Gene nereye taktın oğlum sen ya? Sen tam bir yaramazsın ya. Sen tam bir yaramazsın. Bunlar arkadaşlar aşırı adamcı oluyor. Bakın tam bir karış kıymetli dostlar. Bir kafasını sayma, tam bir karış. Bu oğlum benim. Aslan oğlum. Her şey yolunda. İşimize gidiyoruz. İşimizden geliyoruz. Güvenlik görevlisi olarak işe başladım. 70 günlük asil kızımız Zerrin arkadaşlar. Zerrin. Gel buraya Zerrin gel.
Hayvancılık güzel arkadaşlar. Hayvancılığın her şeyi güzel. Her yanı güzel. Narin bakın arkadaşlar, raşitizm oldu. Bacağını sardık. Lan durun lan amanın. Beni çok kıskanıyorlar arkadaşlar. Bakın Karabaş geldi. Başka yabancıya gelmiyorlar arkadaşlar da bana geliyorlar. Beni ısırma Yavuz, sen çok beni ısırıyorsun ha. Bak, bakın arkadaşlar, beni direkt ısırıyor, gördünüz mü? Bu köpek adamı tutar işte maşallah. İsteyene satarız arkadaşlar. Gönderim de yaparız. Ama <laughs> bu yedi kardeşi kalbimden geçenle koymak istiyorum. Yalana gerek yok. Zerrin, Narin, bacağın nasıl oldu? Bakın arkadaşlar, Narin'in bacağı şey oldu. Kemik eğrilmesi oldu. Bu boyka, bu Zerrin. Kemik eğrilmesi oldu arkadaşlar. En ufakları, en inceleri Narin. Kemik eğrilmesi oldu. Ben de ne yaptım kıymetli dostlar? Narin'i bacağını bildiğiniz karton arkadaşlar. Bir de pet şişe, yarım litrelik pet şişe. Ondan sonracığıma <laughs> ne oldu kız? Ne oldu kız? Yarım litrelik pet şişe arkadaşlar. Sardım, bir de bantladım arkadaşlar. Bir hafta kemiğin dönmesini, dışa çıkmasını falan engelleyecek kıymetli dostlar. Ver. Ondan sonracığıma tedaviyi nasıl küçük yaşta, hani ağaç yaşken eğilir misali, küçük yaşta önlemini alırsanız büyüdüğünde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Yavruluğunu zaten biliyorsunuz bunların. Sizlerle birlikteyken, elimi niye ısırıyorsun şimdi? Sizlerle birlikteyken doğdular. Doğumunu da atmıştım anneleri Asya'nın. Kız Yıldız. Gördüğünüz gibi kıymetli dostlar. Yıldız arkadaşlar tam dişilerim tam koyuncu arkadaşlar. Koyunun içinden çıkmıyor. Karabaşı biraz dışlıyorlar gibi arkadaşlar. Boyka, Tatar ve Yavuz üçü bir grup takılıyor. Karabaş biraz daha yalnız takılmayı seviyor. Tam en sevdiğim köpek yapısı. Neden? Çünkü kıymetli dostlar, yalnız takılan köpek her zaman iyidir. Yani yalaka olmaz. Bakın yanıma bile gelmedi arkadaşlar. Gitti orada koyunun içine girdi. Koyunun içinde yatıyor. En risklileri, en adama düşecekleri Yavuz arkadaşlar. İşte hayvancılık yapıyorsanız, inek de gütseniz, koyun da gütseniz, koyun da varsa böyle sağlam damarlı, sağlam ırklı koyun sürü köpekleriniz olması lazım. Kangallarınız olması lazım. Kangal arkadaşlar. Bakın çene yapısı düz. Şşt, dur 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 kardeşini şey yapma dur. Şşt. Kardeşini ısırıyor ya spa. Seviyorum arkadaşlar hayvanları. Ay maşallah kızıma. Ay maşallah kızıma. Beni kıskanıyor arkadaşlar. Bu kimi seversem gidiyor ona. Artistik yapı. Bu eski sarıların ırkı da var arkadaşlar. Anneleri bir daha kızana geldiğinde ölmez de sağ kalırsa kıymetli dostlar. Gideceğim şeye çekeceğim annelerini. Allah ömür verirse. O sarı var arkadaşlar amcamda. Sarı var arkadaşlar amcamda, ona çekeceğim. Neden?
Eski sarı ırk köpeklerden üretim yapacağım. Bakın. Narin koyunun içine giriyor direkt. Yonca bastıydım. Ne çabuk yediniz kız yoncayı. İyi maşallah, iyi maşallah ha. Her şey yolunda arkadaşlar. Zerrin biraz daha beni seviyor arkadaşlar ama Zerrin de gelecekti adam yolu. Kuyruk yapısı arkadaşlar. Bakın elle kuyruk tutmaya benzemez bu. Elle kuyruk tutmaya, elle kuyruk tutanlara selam olsun bu arada. Gördüğünüz gibi şey karabaş arkadaşlar bakın. Tek takılıyor. Finolarımızın arkadaşlar kulaklarını kestik bir hastalık sebebiyle dik kulak oluyordu bunlar. Bakın anneleri gibi bakın. Normalde dik kulak olacaklar. Kulaklarını kestik. Neden kestik onu da anlatayım. Ölüyorlardı arkadaşlar. Bir gençlik hastalığına yakalandılar. Gençlik hastalığına yakalandıkları için biz de kesmek zorunda kaldık. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz ama gelmeden önce köpeklerimize göstereyim. Et arkadaşlar diyorlar işte çiğ etle bakma köpeğin ölür bilmem ne olur falan. Kesinlikle o yalan arkadaşlar. Bende bu huy vardır. Güçlü olan yaşasın. Güçsüz olansa arkadaşlar ölsün. Neden? Şimdi canice konuşuyor olabilirim size. Belki cani gelebilir ama dağda arkadaşlar, dağdaki kurtlara mesela aşı iğne yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Şimdi adam dağda şeyle besleniyor, etle besleniyor. Sen burada aha şu ekmeği veriyorsun arkadaş. Ondan sonra bu köpek gitsin canavar boğsun diyorsun. Öyle bir dünya yok arkadaş. Öyle bir dünya yok. Bizimkilerin önünde al. Ekmek sınırsız. 7/24 ekmek var. Daha dün et getirdim. Daha dün et getirdim arkadaşlar. Yarın cumartesi bir daha getireceğim. Niye getireceğim? Çünkü kıymetli dostlar ben köpeğime iyi bakmayı severim. Onlar Allah'ın dilsiz kulu. Anneleri Asya. Asya kızım. Son yavrusuydu arkadaşlar. Bir tane daha alabilirsem şu amcamda sarı var. Eski sarılardan. Ondan yavru alacağım. Bakın arkadaşlar Asya'nın asilliğini. 40 bin kere maşallah. 8 yaşında bir dişi. Koyunu güdüyoruz arkadaşlar. 8 senedir falan koyun güdüyoruz. 8 senedir falan koyun gidiyoruz. Daha bir sıkıntı yaşamadık. Hamdü senalar olsun Rabbime. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Akkuş arkadaşlar. Adama düşüyordu dün biri geldi ürmedi arkadaş. Niye ürmedi onu anlamadım. Alya dişimiz. Ve şey oğlumuz. Adını siz getirin. Göktuğ oğlumuz. Ne oldu oğlum? Paşam. Bana çok düşkünler arkadaşlar. Beni çok seviyorlar. Bu da arkadaşlar beni kekmeyi seviyor. Benim peşimden ayrılmıyor. Bakın bak. Gördünüz mü? Böyle manyak bir köpek. Hepinizi seviyorum. Bir videomda bu kadar. Lütfen abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.